Evet, sizin programınız Haberin Olsun'dan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Her gün olduğu gibi bugün de size özel hazırladığımız haberlerimizle karşınızdayız. Takvim yaprağından sonra hemen başlıyoruz. Bugün 8 Mart 2013 Cuma. Takvim yaprağımıza baktığımızda teknoloji haftası içinde olduğumuzu görüyoruz. Her yıl 8-14 Mart tarihleri arasında teknoloji haftası okullarda çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Farklı kıtalardan 23 ülkenin 41 kukla tiyatrosunu buluşturan 7. Uluslararası İzmir Kukla Festivali kortej yürüyüşüyle başladı. Yaşatmalıydık deniz kızlarını. Düşlerimizin en güzel süsü olarak kalmalıydılar diyerek başladı 7. Uluslararası İzmir Kukla Festivali. Deniz kızları, devler, cüceler, prensesler, cadılar ve akla hayale sığmayacak fantastik canlılar bu festivalde yeniden can buldu. Eğlence ve şamata iç içeydi ve dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen 100'e yakın kukla sanatçısı hünerlerini coşkuyla sergilediler. 6 Nisan'a kadar sürecek festival hakkında daha detaylı bilgi için izmirkuklagünleri.com adresini ziyaret edebileceksiniz arkadaşlar.
Kuklaları çok seviyorum çünkü onlar hem tatlılar hem şirinler hem de bazıları korkunç oluyor, bazıları da bizi güldürüyor.
Çoğunlukla da böyle maceralarla ilgili böyle karakterlerin kuklalarını daha çok seviyorum.
Çok güzeller ve eğlenceliler.
Her gece gökyüzünde gördüğünüz ay dünyaya hep aynı yüzünü gösterir. Buna ayın aydınlık yüzü diyoruz. Çünkü güneş ışığını alan taraf bu taraftır. Peki ama ayın arkasında ne var? Ayın karanlık tarafı dünyadan hiç gözükmez. Çünkü ay utancından mıdır, dünyaya olan sevgisinden midir bilinmez, sırtını bize hiç dönmez. Ama bilim adamları ayın arka tarafını, yani ayın karanlık tarafını hep merak etmişlerdir. Ayın 2 milyar yıldır ışık yüzü görmeyen Güney Kutbu'ndaki kraterden ilk görüntüler NASA'nın Ay'a gönderdiği uzay aracı tarafından dünyaya ulaştırıldı. Bu görüntüler ayın en karanlık, en derin ve en soğuk, soğuk kraterindir.
Kraterinden arkadaşlar. Evet, şu an görüyorsunuz. Ayın bu bölgesi 2 milyar yıldır hep gölgede kalmış. Bilim adamları görüntüler sayesinde krater ve ay hakkında yeni bilgiler edinmeyi umuyorlar. Biz de sabırsızlıkla yeni bilgileri bekliyoruz tabii ki. Ve bültenimize eğlenceli gülmece bir kısa filmle devam ediyoruz. Deniz atıkları sanat eserlerine dönüşüyor. Antalya'da Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencileri çevreye dikkat çekmek için deniz atıklarını işledi ve ortaya birbirinden ilginç eserler çıktı. Ve ablalarınız çevre kirliliğine dikkat çekmek için kolları sıvamış. Denizden çıkan atıklara hayallerindeki şekilleri vermişler. Çalışmalarda ortaya çıkan eserler Mart ayı sonunda sanatseverlerle buluşacakmış. Sabırsızlıkla bekliyoruz. 11. Popüler Çocuk Şarkıları Yarışması heyecanı devam ediyor. 31 Mart oylamalar için son gün. Şimdi birbirinden güzel çocuk şarkılarını dinleyelim.
İşte geldi yaz, parlıyor güneş. Zinde bir vücut, vaktidir demek. Gel sen de şimdi durma, canlan haydi çık dışarı.
31 Mart 2013'e kadar www.trt.net.tr adresinden veya TRT Çocuk'un internet sitesinden oy verebilirsiniz.
Sevgimiz ışık oldu, bilgimiz anahtar.
Tek yapmanız gereken internet sitesine girip oylamaya katılın bölümüne tıklamak.
Şelale gibi çağladı yağmur. Yıkanıyor tüm sokaklar. Yağmur yağıyor yağmur. Daha yeşil tüm ağaç.
Evet, bu güzel şarkıları dinledikten sonra şimdi sıra geldi günün gazetelerine. Bakalım gündemimizde ne haberler var. Evet, ilk haberimizle başlıyorum. Plastik poşetten arı kovanı yazıyor. Neymiş hemen okuyarım. Roma'daki Modern Sanat Müzesi'nin tam ortasında dev bir arı kovanı varmış. 10 metre uzunluğundaki bu arı kovanı kullanılmış plastik torbalardan yapılmış. Sanatçı bu eseriyle tüketim toplumunun yarattığı kirliliğe dikkat çekmek istediğini söylemek istiyormuş.
Ve sıradaki haberimiz, Abant'ta susamuru bulunmuş arkadaşlar. Batı Karadeniz Ormancılık Araştırma Enstitüsü'nce Abant Tabiat Parkı'ndaki 10 farklı noktada kurulan foto kapanlarla 15 susamurunun fotoğrafları çekilmiş. Bundan böyle bilimsel bir araştırmaya bağlı olarak ilk kez ve kesin olarak Abant'ta susamuru var denilebilecekmiş. Ve son haberimiz diş sağlığı ile ilgili. Uzmanlar diş sağlığımızın çok önemli olduğunu hatırlatıyor. Bizler de bunu biliyoruz. Evet, dişlerimizdeki sorunlar vücudumuzun pek çok yerini olumsuz etkileyebiliyormuş. Özellikle diş kayıpları vücut dengemiz için olumsuz sonuçlar doğurabiliyormuş. Diş kontrollerimizi sıklıkla yapmakta fayda var arkadaşlar. Ve kitap kurtlarını ekran başına çağırıyoruz. Sizi haftanın kitaplarıyla baş başa bırakıyoruz.
Kitap kurtları, merakla beklediğiniz kitap önerilerimiz sizin için geliyor. İlk kitabımızın adı Final Kültür Sanat Yayınları'ndan çıkan Müzik. Sanat Nedir serisinin bir kitabı olan Müzik'te farklı müzik türlerini öğrenip müziğin tarihine yolculuk yapacaksınız. İkinci kitabımızın adı Can Çocuk'tan çıkan Kanatları Yamalı Kuş. Osman Şahin yazmış ve Mustafa Delioğlu resimlemiş. Bu kitap biraz hüzünlü, biraz da öğüt verici. Kahramanımıza annesi bir taş verir. İsmi ise hayat taşıdır. Bu taşı asla kaybetmemesi ve doğru yoldan sapmaması gerekmektedir. Son kitabımızın adı Kalbinaz Beklerken. Pelin Güneş yazmış, Canan Barış resimlemiş. Elma Çocuk'tan çıkan bu kitabın kahramanı Emre, arkadaşı Kalbinaz'ı ziyarete gelir ama bir engel vardır: ejderha. Ejderhayı geçmeden arkadaşın yanına gidemez. Buraya kadar duyduğunuz hikayelere benzeyebilir ama ya Emre ve ejderha arkadaş olursa? İşte asıl macera o zaman başlar. İyi okumalar kitap kurtları.
Arkadaşlar dün akşam UEFA Avrupa Ligi'ndeki temsilcimiz Fenerbahçe 3. tur ilk maçında Çek Cumhuriyeti'nin Viktoria Plzen takımıyla karşılaştı. Temsilcimiz 1-0'lık sonuçla galibiyetini ilan etti. Fenerbahçe'yi kutluyoruz ve hafta sonu da geldi çattı. Evet, hafta sonu ne yapsam diye düşünmeyin arkadaşlar. Haberin Olsun'un sizin için çok güzel fikirleri var. İşte etkinlik rehberimiz.
Duyduk duymadık demeyin. Bursa Kitap Fuarı sizlerle buluşuyor. Yarın açılacak fuar 17 Mart'a kadar devam edecek. İmza günleri, etkinlikler ve kitap dolu günler sizleri bekliyor. Uluslararası Fuar ve Kongre Merkezi'nde ücretsiz gerçekleştirilecek. Haberiniz olsun. Kanalımızın sevilen yapımlarından Keloğlan Masalları müzikal sahne gösterisiyle sizlerle buluşmaya devam ediyor. Şimdiki durağı Ankara. Meraklı arkadaşlarımız için harika bir atölye var sırada. Coğrafyadan tarihe, çevre duyarlılığından hayvanlara ve yabancı kültürlere uzanan soru cevap yelpazesi bu atölyede. Yarın saat 12.45'te Yapı Kredi Kültür Merkezi'nde.
TRT Çocuk Dergisi'ni heyecanla beklediğinizi biliyoruz. Derginiz tüm bayilerde yerini aldı. Bu ayki sayıda yarışçının sevilen sunucusu Zeynep ablayla güzel bir söyleşi ve oyuncakların dünyasına gizemli bir yolculuk sizleri bekliyor. Ayrıca Köstebekgiller ve Tilki'den mektup da derginizin içinde.
Sırada hava durumu var. Hava durumuna kısaca göz attıktan sonra Erzurum'dan yayınımıza katılacak Ahmet arkadaşımızla konuşacağız.
Marmara bölgesi bulutlu ve yer yer yağmurlu olacak. Ege bölgesi de yağmurlu olacak. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Yarın Karadeniz bölgesi çok bulutlu olacak. Doğu Anadolu bölgesi ise sisli olacak. Güneydoğu Anadolu bölgesi de bulutlu ve sisli olacak. Yarın Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu olacak.
Ve bugünkü hava durumu muhabirimiz Ahmet Utku Kılınçer hattımızda şu anda. Ahmet merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz Ahmetciğim. Erzurum'da havalar nasıl?
Erzurum'da havalar soğuk.
Soğuk. Kış malum değil mi? Her ne kadar bahar başladı desek de tabii ki temkinli olmalıyız.
Evet.
Hala soğuklar devam ediyor. Peki Ahmetciğim, hemen haftanın konusuna geçiyorum. Biz bu hafta deprem haftasını ve Yeşilay haftasını konuşmak istiyoruz. Okulda neler yaptın?
Okulda biz Yeşilay'la ilgili bir görüntü izledik.
Hı. Hı hı. Çok güzel. Neler vardı o görüntüde?
Orada Yeşilay'ın anlamını veriyordu.
Evet. Başka?
Yeşilay sigara ve insan sağlığına zararlı alışkanlıklarla mücadele eden yararlı bir kurumdur.
Evet. Ve biz de sağlığımıza zararlı hiçbir maddeyi kullanmamalıyız. Kullananları da uyarmalıyız, değil mi Ahmet?
Evet.
Peki, deprem haftası ile ilgili neler yaptınız okulda?
Deprem haftası ile ilgili tatbikat yaptık.
Hı hı. Ne yaptınız tatbikatta?
Tatbikatta dışarı çıktık işte.
Hı hı.
Binadan uzak bir yere gittik.
Peki, neler yapmalıymışız deprem sırasında?
Deprem sırasında sakin olmalıyız.
Değil mi? Panik yok.
Panik olmamalıyız.
Başka?
Deprem bitinceye kadar dışarı çıkmamalıyız.
Çok doğru.
Mesela
Ben Van depremini yaşadığım için biliyorum.
deprem geçirdin. Duyamadım Ahmet, çok geçmiş olsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Peki kendimizi korumak için ne yapmalıyız deprem sırasında?
Deprem sırasında kendimizi korumak için deprem sırasında sert bir nesnenin altına girmeliyiz.
Değil mi? Güvenli olan yere gidip orada kendimizi korumalıyız. Peki Ahmet,
Deprem bitene kadar dışarı çıkmamalıyız.
deprem bitene kadar tabii ki dışarı çıkmamalıyız, değil mi? Dışarısı çok daha tehlikeli olabilir. Peki Ahmetciğim, teşekkür ediyorum yorumların için. Selam yollamak istediğim birileri olacak mı?
Beni buradan izleyen bütün arkadaşlarıma, özellikle de en sevdiğim arkadaşım Furkan'a, Dalaman'daki arkadaşlarıma, Van'daki arkadaşlarıma selam yolluyorum.
Peki bizler de selamlarımızı yolluyoruz ve sana çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere Ahmet, hoşça kal. Evet arkadaşlar, bültenimizin sonuna geldik. Sizler de hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta yoluyla da bizlere ulaşabilirsiniz. haberinolsun@trt.net.tr. Evet arkadaşlar, sizlere popüler çocuk şarkılarından biriyle veda ediyoruz. Beğendiğiniz şarkı için biliyorsunuz www.trt.net.tr adresine ya da TRT Çocuk'un internet sitesine girerek oy kullanabilirsiniz, unutmayın. Yarın yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Dünyanın sesine. Sevginle dünya şenlensin, herkes ona gülümsesin. Ona iyi bakan çocuklarla şarkı söyleyip dans etsin. Güneş ısıtsın kalpleri, yağmur yeşersin çiçekleri. Kirli kara bulutlarla kapanmasın hiç gökleri.